Işığın içine doğru bak. Hı. Ay. Bir papkis de alayım hocam. Sekresyon orada bayağı birikmiş. Bir lokal anestezik daha damlatsana hocam.
Tamam hocam.
Tam ışığın içine doğru bak. Bunun ucunda problem var.
M R I'yi alalım. Nasıl?
Aldı aldı. Masaya koyacağız. Oynatma gözünü. Tamam. Ağrı kesici bu. Tamam mı? Oynatma gözünü. Çok güzel.
Şu, şu.
Göz açıcı kullanım yapacağım. Şurası biraz koluma geliyor.
Taco one.
Sorun var mı?
Sana dokuz, dokuz buçuk demişse dokuza başlayacağız. Dokuz buçukta, hani dokuzda ameliyat vardır hani mesela biz bizim mesaisi de paylaşılıyor ya.
Aynen.
Şöyle
Sizin saat
mesela sana şöyle söyleyeyim bak. Geldi. Size dokuz on dendi değil mi?
Dokuz işte aynen.
Tamam, burada da dokuz on yazıyor.
Aynen. On buçuk yazmışız. Doğru.
Saat kaç ki şu anda?
Doğru, evet.
On çeyrek hocam.
Şimdi hoca on buçuk yazmışlar.
Nasıl?
Yok hocam bir sıkıntı, her şey doğru şu an.
Doğru canım yani.
Her şey doğru hocam.
Erken çağıralım.
<laughs> Yeni fark ettim hocam.
Abi mesela diyelim ki o girdi, ameliyat yaptılar. Kayda geçtiniz mi?
Evet evet. Geçmiş hocam.
Onlar ameliyat yapmaya başladılar. Benim saatim de geldi. Ne olacak? Ben bekleyeceğim tabii ki yani. Hani bunun şeyi kuralı yok yani. Zaten hastaya biz söyleriz önceden e, yarım saat, bir saat bekleme opsiyonu var deriz yani veya şeyse olasılığı var deriz yani.
Gözleri güzel ama ben hiç büyümeyecek zannetmiştim.
Evet hocam.
Hocam sağ olsun hemen müdahale etti, bir şeyler yaptı. Göz büyüdü. Bir patlatacağız şimdi burada. Burada.
Sen şimdi barkodu buraya mı yapıştırıyorsun lensin şeyini? Aşağı mı Şöyle.
Evet, biraz aşağı yap. Evet, öyle iyi. Evet, orası iyi.
Azıcık bir viskoelastik alayım önce bir de.
Bu en son antibiyotik damlatıyoruz ya şey e, siz veriyorsunuz ya o çok yüksek antibiyotik olarak geçiyor mu?
Hı hı.
Çünkü alerjisi var ya öyle şeylere o yüzden.
Evet. Yok şimdi şöyle damla olduğu için onların genel sistemik kana girmediği için e, öyle bir şey olmuyor genelde.
Ha, bir şey olmuyor yine sorayım dedim.
Niye alerjisi var?
İşte antibiyotiklere karşı.
Yüzeyel alerji yapar. O da fark edilir, keser yani.
Tabii.
İşin içine doğru bak. Tamam, çok güzel.
Yani şu an gidişat doğru. Bilgin olsun.
Ben artık karışmıyorum abi. Ben hangi vaka gelirse
Yok,
Karış
yapıyorum.
sen bir şeye göstermek istiyorsun.
canım, sen burada en yetkili kişi sensin abi. Senden daha üstü yok.
Yok hocam, ben karışmıyorum. Tuğçe Hanım organize ediyor.
Aa, olur mu sen yani buranın şefi gibisin yani.
Tuğçe Hanım ne derse o. Çünkü uğraşamıyorum hocam artık. Yani bir hatayı bir insan on kere yapmaz. Bir kere yapar, iki kere yapar.
Ya biraz geç ver hani onu biliyorsun saatlere bilmem nelere hani böyle hepsi anında giremez yani. Eğer hasta böyle dakik girmek istiyorsa o zaman ona göre bir düzenleme yapman lazım yani. Bir saat öncesini bir saat sonrasını boşaltman gerekiyor. Hani bunu herkes yapabilir bence hani. O da yapar.
İşte bir tane yapamayan insan varmış.
Ya, yapamayacağı bir iş değil. Psikolojisi yok, gerek yok yani.
Gerek yok mu?
O da bize gelmiş.
Bir tane yapamayan insan varmış hocam.
Hı hı.
O da bize gelmiş.
İyi kızdır aslında yani hiçbir şey yani ama hani biraz e, bu şey burada e, ameliyathanede pişmemiş o.
E iyi canım, ben iyiliğine bir şey demiyorum. İnsan olarak iyi sadece.
Ameliyathaneye bir girip çıksa o anlar onun şeyi.
Ama Sercan Bey de mesela araya hep ameliyat falan alırdı öyle hani böyle.
Ya ona bir şey demiyordum. Hadi e, şey e, o dönemlerde o yirmi ameliyat yapıyorduk yani.
Ya o zaman günde on beş yirmi hasta yapıyorduk. Şimdi dört ameliyat var bugün ya.
Ha.
dört ameliyat planlanır mı?
O da onun da hatası plansızlıktan yani. O da planlaması ya planlama hatası yani.
Doğru ama evet eskiden daha yoğundu ya şimdi hani.
Bir de o zaman şey oluyordu Sercan abinin zamanında. Atıyorum on beş ameliyat planlı, beş tane de ayaktan geliyordu.
Hı hı.
Ha,
Araya sıkıştırıyordu.
Ona rağmen bir sorun yaşamadık yani. O takıldı değil mi Furkan?
Bir de bir de geliyordu kendi rica ediyordu Turgay hocam, hocam ya bir tane ameliyat arabilir miyim, değil mi?
Ha evet evet evet.
tabii tabii.
Şimdi beni niye zor durumda bırakıyor ki hoca? Bana mesela daha başlamadan söyledi.
Yok, hep buraya geliyordu, ben biliyorum.
elli yapabilir miyiz hocam?
elli yapıyorum. Daha ameliyatlar başlamadan söyledi bana. Dedi e, Şirin Hoca'nın da vakası geldi. Nasıl yapalım dedi. Vallahi dedim siz karar verin, ben karışmıyorum.
Yani şahsen ben olsam e, dış doktora üstüne bir saat koyarım. Öyle bizim bu kadar başlarım. Ne olur olmaz çünkü hasta geç gelir, bir şey olur, ameliyat uzar.
Ya sanki tonla hasta var da abi.
Evet, uzun.
<laughs> Yani
<laughs>
Aynen, aslında en mantıklısı o, aynen. Çok kalabalık olsa
hocam biraz geri gidebiliriz, tamam.
Birkaç çizgi koyarsın arasına, kafa rahat eder.
Yani bir milyon hasta olur da abi o zaman hani şey yaparsın.
Şey yapar, hani sen bana dedin ya, saat, o saat ne söyler saatte burada olsun.
Hocam koluma değebilir şey.
Çektim hocam.
Ha tamam.
O saatte bakmaya başlıyor. Ona göre planlarsın sen de.
Çok yakın olunca.
Hani mesela dokuz demişler, sekiz buçukta burada olsun.
Hmm.
dokuzda hasta hazır olmuş o şekilde.
Tamam tamam. Daha yarım saat önce gibi.
Biz bundan sonra şey yaparız. Üç tane hasta koyarız.
<laughs> Ben
Bir tanesi gelmez.
<laughs>
önünü çıkaracak mısın?
<laughs> Abi ben ayarlayayım ya.
Şey yaparız onları.
Onlar ayarlamıyor, ben ayarlayayım. <laughs>
İkiye geçtim elli kapı hocam.
Tamam.
Aziz
Bizim bir arkadaş diyor artık diyor hiç zor vaka göremiyoruz diyor. Sert vaka bilmem ne.
Çünkü hepsini Turgay Çetin yapıyor.
<laughs> Hepsi bana geliyor.
<laughs>
Ama bir de yapmıyorlar diyorsunuz zaten.
Ya uzak duruyorlar ya.
Ya eskisi kadar tabii çok yoktur. Çünkü eskiden insanlar bilinçli değildi.
Ha tabii.
Yani bembeyaz olana kadar bekliyorlar.
Abi dayım bile bembeyaz olmuştu ya.
Değil mi?
Vallahi billahi.
Onunki ultra bence. Ultra ve yani.
Bir sene önce doktora da gitmiş aslında ama abi yani Türkiye'de çok hızlı bakılıyor yani.
Bu kadar da hasta var yani ve yani
Çok hasta var ya. Hasta eksik değil. Yapay zekadan da umut bekliyorlar. Ulan yapay zeka abi ne kadar gelişse de e, şey yapamaz ya. Doktora faydası olur ama doktorluk yapması çok zor.
I A one.
Ya kardeşim.
Lens açalım mı?
beş milyar yılda bir insan gelişmiş. Sen on yılda bir doktor yapacak hale getirebilir misin yapay zekayı? Mümkün değil yani.
bir de böyle böyle ola ola insanlar ne yapacak o zaman? Yani böyle her şeyi onlara yaptırıp yapay zeka yaptırıp falan filan.
Nasıl? Ne olacak? E, fark etmez ki onlar da tatil yapar.
Bomboş oluyor o zaman yani.
Lens açalım mı?
Lens açalım hocam.
yirmi üç dioptri tek bir sol.
Yapay zekaya bir geçtik. Yapay zeka şu anda hani cerrahi branşlar dışında e, çoğu işi azalt, yani kolaylaştırır.
Tabii yapay gidiyorum.
Gözlem yapamaz hocam.
Gözlem yapamaz, evet. Gerçi o, onu da yapamaz.
Yani hasta neyi olduğunu anlasa ve her şeyi belki yapar.
Gerçi empati falan iyi yapıyor. Empatiyi falan biliyor. Yok, insandan daha e, şey bir kere şey e, hani kurgulayabildiğin için hata yapma olasılığı da daha az. Bazı üstün özellikleri var yapay zekanın ama bak bu da arka kapsül yapışık bak burada.
Ben onu asla anlamıyorum ya.
Şurada böyle senin oradan görünmüyor olabilir.
Sizin kameranız daha mı farklı?
E, kamera tabii benim bu kamera daha üstün oradan.
Hmm.
Ondan dolayı şey yapıyor. Bak şöyle arkada böyle bir beyazlık var. Görüyor musun bilmiyorum ama. O işte yapışıklık.
Of of. Şey yaparsan şunu vereyim ben.
Tamam.
Verelim hocam.
Ay,
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Lensi takıyoruz şimdi. Burada hareket etme oldu mu?
tamam.
Tamam.
Parayı da açtım mı?
Buraya da basabilirim.
Ben tabii sıkıntı yok.
Oldu ya, aşağıda lens var mıydı?
Vardı. Bunları aldım işte en son. O yirmi beş elli gelmişti.
He, onu aldın değil mi?
Tabii onu aldık işte o burada.
yirmi altı yirmi yedi de bulundurun hocam. Her dioptriden en az iki tane bulundurun. Ortalardan beşer tane. Kenarlardan ikişer tane.
Değil mi? En çok yirmi üç, yirmi beş falan.
Evet.
Ya bu firma devlete de veriyormuş hocam da. Her lens bulunmuyor elinde ya.
Hmm.
Ama Alcon'da var. Yani otuza kadar her dioptri var.
Ay iyi o, çok iyi o zaman.
altı ile otuz arası her dioptri var Alcon'da.
Ha, iyi öyle takarız o zaman.
Bunlar gerizekalı. Ben bunu döverim ha burada işte.
Evet, evet.
Boş boş konuşuyorlar. Konuş, bana soru soruyor, soru cevaplıyorum. Sonra kalkmış küfür diyor ki burada sesli konuşmuyorlar. Hastalar sonra şikayet ediyor bizi. Yani ben, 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 annem bana, ben ona göre konuşuyorum.
Kılıcı vereyim sana, kılıç da git bir daha. <laughs>
Hastalar da hemen şikayet ediyor. Bu hastalar da gerçekten atak yani.
Ya öyle hast
İngilizler ya, sa saracak yer arıyorlar, başka bir şey değil.
Ya ben çok da- yani şey yap.
şöyle haksız bir kere hasta da onu anlatmak lazım yani niye haksız olduğunu. Anlamıyorlar yani haksızlıktan.
Haklısın yani.
Hak, hukuk, adalet diye bağırmamak lazım o sokaklarda. Alın hastayı hocam. Alacaksınız.
Hazır hocam müsaadenizle hastayı.
Ha, tamam hazırla sen git hastanı abi. Bitti zaten yani. Saf onlar beş dakika önce girmişsin, beş dakika sonra girmişsin. Önemli değil ki. Önemli olan hasta, ameliyatının güzel olması yani, iyi olması. Şöyle fıstık gibi bir ameliyat olsun yeter ki.
Evet, mesela.
Yani sonrasında.
Vallahi çok güzel oldu, gayet güzel oldu. Darısı diğer gözün başına artık. Bir daha verebilir misin hocam onu? Evet, güzel.